Selam arkadaşlar, ben Growe. 3 sene sonra turnuvaya katıldım. Bir Discord turnuvası vardı. Rakibimiz babaların babasıydı. Onların da buradan ellerine sağlık diliyorum. Ve turnuva maçına geçmeden önce abone olup kanala like atarsanız çok sevinirim. 1000 like gelirse tekrardan bir turnuva videosu daha gelecek. Şimdi videoya geçelim.
De Dark'ı keseceğim.
Hazırım.
1,
Sağıma cross koyun.
Sağ
3, 2, 1
2,
smoke hazır.
at.
3.
Attım attım attım.
İnşaata smoke attım.
Geri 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 geri.
Haydi.
İnşaat arası helal oğlum.
Kuruyorum. Kurdu
Geri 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 geri.
Oğlum ne
tamam kurdu.
Çok iyi götürdüm lan.
girdim lan? Ne girdim lan?
Sus bakayım.
İnşaatı alacağım.
Bomba kuruldu.
İnşaattayım. Trade'ime kal. Şuraya geç.
Ben yola dikkat.
Traktör.
Silahın gözüküyor abicim. Silahın gözüküyor. Sağa dön.
Galiba.
Sağa dön. Silahın gözüküyor.
Pompalı, pompalı.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Gladio kazandı.
Sakin sakin. Yine aynı kontrollü oyun.
B'ye gir.
Bu sefer B fake yapıp A yapacağız ama şimdi değil.
Bombayı kur ve patlat.
Yeşil evin kontrolünü alıyoruz. 40. saniyede B fake yapıp A gireceğiz. Bak izleyin şimdi taktiği.
Kestim ya ben gene.
Tamam bilerek verdim. Bekle. 45'te fake'i veriyoruz.
Abi benim longa bombam var bu arada.
Yeşile balkonda çocuk.
Arç, B'ye atacağız bombanı smoke'unu gel.
Balkon.
Nere atacağım? Bekle, fake'i veriyoruz.
Atı B'ye oynayalım A'ya.
Sağa attım. Traktörü attım.
Attım inşaata.
Yeşile balkon.
Fake'i veriyoruz. Bekle. Girme fake'ini verdik. Bekle.
Yeşile balkon, yeşile balkon.
Geri geri
Şimdi gir. Şimdi gir.
Yeşile balkon, yeşile balkon.
Öldü.
Dön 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 dön.
Sol var abi.
Yediler dön.
Kurdum. Saati çekle. Saati çekle.
Kurduk kurduk.
Bir de dikkat, bir de dikkat.
Uzun geldi. Hayır.
Bombayı öldüm. 81 can uzun.
Bir sol abi.
Aa, arkada açılmış.
2 2 2 uzun.
Dur.
Ya
2 uzun.
2 mid. Aynen bir mid.
Kur oğlum kur. Short geldi.
Bomba kuruldu.
Aldım lan Seymour.
bir 50 can.
Uzun var bir.
Uzun ölü.
Helal.
Short.
Uzun bir tane daha var.
Short çıktı galiba. Ev.
O da kısa kısa.
Abi
Ev atladı, ev atladı.
Bit.
pit bir can pit pit.
40 can, 40 can. Ambulans.
Açık kurdun lan.
Sus.
Site.
Gördüm. Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Sakin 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 sakin. Aynen mid yakın.
Diyecek mi?
Mid rush dikkat. Ha, The Jack Forest yerini değiştirmesin.
Erdal abi short.
Yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev açılmış.
Short mu ev mi gitti? Açılır zaten.
Pompalı ha Jack Forest, haberin olsun.
Dur.
Acele etmene gerek yok.
Hemen yakın, kaç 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 al.
O ne amına koyayım?
Mit mit.
<laughs>
Mit mit.
O helal, dön B'ye.
B ölü.
Nice oğlum.
Sağ sağ. Short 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 short.
Dön B'ye, dön B'ye, dön B'ye. Arkanız bende.
Hızlı mı oynayacağız?
Ay yakın geldi.
Banana öldü.
Lan pikliyor. Helal. Hızlandır. Smoke.
Arka bende.
Attım smoke queer.
Değil mi?
Arkaya vurdum.
Traktör.
Nerede?
Traktör bombamı yedi. Kuruyorum
2 2 2 inşaat, 2 inşaat.
Dur.
İki inşaat. İki inşaat.
İkisi de inşaat. Dönüyorlar, traktöre dönüyor ikisi de. İkisi de traktör tarafına dönüyor.
Vuracağım.
Tek başınasın.
Daha 31 can.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Sol.
3 kişi. Gladio kazandı.
İnşaat geldi, inşaat geldi. Gösterme inşaata.
İki tane traktör var.
İnşaat geldi.
İki traktör.
Beyoğlu yok lan.
Vurdu beni bir can. Helal. Gel sağ.
Traktör. Bir tane daha traktör.
İnşaat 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 çöp.
Tek başına.
Sağda. Sana yaklaşıyor abi, yaklaşıyor.
Buraya geldi.
Nerede bomba?
Çöpün önünde.
Çöp.
Çöpün önünde. Helal helal.
Enti ya. Oğlum nasıl verdik lan?
Oğlum.
Enti enti.
Bomba imha edildi.
Hata ne acaba? Onu düşündün mü?
Zula kazandı.
Ben görmedim, bilmiyorum.
B site boş gel, inşaat alınmadı.
Şeyde birinci ninja'daki
Hata oldu.
İnşaatı almamanız dünyanın en büyük hatası.
tek yedi.
Bir daha inşaat alıyorsunuz, tamam mı?
Bombayı kur ve patlat.
Ninja'daki tek yedi.
Kaçtı.
Açılacak o belli zaten.
Geri kaçtı, geri kaçtı.
B oynayacağını tahmin etmez.
O çocuk gelir ya.
IPX'e giremem.
Özgüven aldı, gelecek o.
Yakın. Enti helal olun.
Bir daha bir daha bir daha, açık oda, açık oda.
Mid var.
Açık oda.
Bekle.
Boiler.
Bekle.
Var var.
Boiler.
Boiler var.
Boiler.
Kaçtı geri. Aa 7 boiler.
Boiler'da.
Yeşile ve yardım edin lan diyecek.
Gel.
Oğlum B yolu da açılacak. Nerede la?
Kanka B bak adam.
Long öldü.
Helal.
B oynayalım, B oynayalım, B oynayalım, B oynayalım.
Birden B'ye döndürsen oyunu.
Side. Side. Long geldi.
Uzun.
Long geldi.
Long'dan 3 long oynayalım mı?
Oynayın.
City'ye. Gel gel 3 long gel, 3 long gel.
Oynayın. Helal.
B sniper, B sniper.
Bir tane daha.
Gir be.
B tek.
Yo B yok. B sniper ölmüş.
Yola bakıyorum açılmış mı da.
Geldi lan, yakın geldi.
Helal.
Ya çok iyi.
Jack Forrest oyun sende.
Oğlum çok iyi taktik verdi. Kuruyor kuruyor.
Aa uzun yemekhane.
Uzun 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 uzun.
Yemekhane.
Kur kur kur.
City.
Mustafa.
Arkalayacağım. Hiç rahat olun. Bak ben de oyun.
Tamam dur dur dur.
Ben de oyun.
Simur yakın sana.
Bomba kuruldu.
İyi.
Helal lan.
Hızlı oynayın bak, hızlı oynayın. Bak. Hızlı oynuyoruz ya, ben de rampadan çıktım. Oyna.
Tam kafadan.
B yolu var ha bir tane. Bir tane B yolu var.
Yolunu vuralım dur.
Bomba smoke attı.
Biraz gel. Bak shift'le yürümem ben. Zıplayacağım buradan şimdi. Bekle smoke geç. B yolu.
Ercan abi gelsene, ben seni mid oynatacağım.
Geliyorum.
2 B yolu.
B yolu 2. B yolu 2 2 2.
Smoke var, görmüyorum.
2 2 2 2.
Açıldı açıldı.
Oğlum çarpılma git. Nereye gittin?
İki kişi.
B açıldı.
İntikam.
Önce infom'a duyduğunu al söyle atacağım.
Elinde taarruz var. Haberin olsun.
Smoke geldi. Ambulans önüne. Abi geri gel.
Ev var. Ev bir ölü.
Helal.
Gel gel kısa yakın aldım abicim.
Ev pikleyemez, korkmasın.
Sol. Kızılay.
Geri çıkayım mı lan, canım 30. Çıktım geri abicim, canım 30.
Gel gel geri gel.
Yeşil ev saldım. Biriniz alabilir mi yeşil evi?
Tamam.
Uzuna.
Ambulans aldım.
Tamam ben de mezardayım.
Tamam, ben de uzundan keseceğim, bir tane daha vuracağım.
Tamam yeşil evi sen al. Çok iyi tamam.
Beyol yukarıya git, çık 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 çık.
B.
İyi. B B oyun B.
Bir can, bir can.
Var mı?
Yeşil ev var bir. Bir kişi ya.
Yok yok B yok.
Tamam.
Uzuna bakıyorum.
Ya bir şeye bakmıyorum o zaman yeşil eve.
Suat
Bakıyorum şu an.
Bizim base olmasın?
geç sayda. Yok yok, bizim evde ben varım.
Yeşile bakıyorum.
Sağ, kısa. Canı bir. İkisi de kısa, ikisi de kısa. Ya %100 olmasa da ikisi de kısa.
A'da ikisi de A'da, ikisi de A'da.
İkisi de kısa.
Long long long.
Kısa.
Connector connector. Side geliyor. Long.
Kitleme abicim Rengo.
Ben ele aldım, ölme.
Jack vurursa ölme. Side.
Side'da.
Kısa koştu ambulans. Helal olun.
Döner B'ye döner. Çok sessiz.
Rengo risk al.
B muhtemelen.
2 long 2 bir tane daha
Uzun
B dön.
long.
uzun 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 uzun.
Rengo uzuna dön abicim,
Alıyorum B'yi.
Yoksa bak.
güven. Bakıyorum ben, bakıyorum. Yeşil ev.
Bir kişi kaldı.
Kısa. Öldü.
İki kişi.
Ay.
Gladio kazandı.
Çok güzel aldık lan Suat. Helal oğlum.
Bak helal.
Aferin oğlum.
B yola B yola B yola.
B rush, B rush.
Dön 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 dön. Helal lan.
B rush, B rush.
A'da kalıyorum ya. A kalmış zaten.
La oğlum BRH BRH öldüm.
Araba bombaydı. Araba bombaydı.
Gidiyor gidiyor hepsi.
Of, çok güzel bitirdi.
Öldüm.
Çok iyi girdiler.
Geldim Ercan'a, bombam var.
Nereye kuruyor? Benim de var lan.
Bomba kuruldu.
Gelir bombam var.
Bak ne yapacağım. Sola bom...
Abi biri ilk sağda.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çöpte. İlk sağa dikkat. İlk sağ.
Darka bombam var.
Tek başınasın.
Dark sol
Lider katil.
Ay inşaatmış.
Helal öyle.
Enti enti.
Zula kazandı.
Entry de almıştı.
Beyler bak B'de ölen bir kişi varsa ikinci kişi göstermesin. Zaman kazandırın bize. Niye öyle?
Bomba bölgelerini koru.
Olsun olsun. Güzel enti beyler. Sıkıntı yok. Ah lan.
Ya. Koştu koştu balkon balkon. 2-2 balkon.
Bir öldü.
Bir tane daha var.
Uzun gap.
Bir tane daha yedi. Benden de yedi bomba.
Uzun gap.
Uzuna dön direkt.
Balkon 50 can.
Short balkon.
B yolu.
Ambulans.
Side.
B yolu, B.
Site yeşile balkon.
Enti.
Helal.
Kaç.
Mustafa kalsana burada, ben dönüyorum.
Mezarlıktayım.
C5
Yeşile balkon yakın ha. Dikkat, çok yakın.
Bakıyorum bakıyorum abi.
verirsen patlatacağım. Tamam mı Mustafa?
Rengo seni vurur abicim.
Yok yok vuramadım.
Ben bakıyorum ya şu an yeşil eve.
Longa bakan var mı? Suat longa bakıyor musun?
Lan bakıyorum ya. Sen dönmene gerek yok.
Yeşil ev oynuyor abi.
İki tane yeşil ev. Yeşil eve şey attım.
Smoke geldi.
B dön, B'ye dikkat, B dikkat. A dön herhalde.
Suat long var.
Oğlum dön dön.
Long var.
Dönüyorum.
Mustafa beni dinle.
Dönüyorum, dönüyorum.
B'ye git 2B 2B.
Ses verme ama.
Long long ya oynadı. Bizim connector konu 2 long 2 long.
Mustafa dönüyorum geri.
Oynadı Suat Arkan.
30 can.
Ah be oğlum.
Canım bir. Canım bir bana pushluyor.
Çok vermeye başladık.
Yerim değişecek ne yapalım.
Çöp infosu alırsan atarım bir tane.
İkinci bit bombaydı. İkinci bit çift bombaydı.
Gelmedi.
Mide bomba atayım mı ya?
Atabilirsin.
Bunlar B'ye bomba bilmiyor herhalde lan.
Çöp yemedi kanka.
Geçiyorum artık kanka. Gel geçiyorum. Bomba atarsa da yapacak bir şey yok.
Boiler'a gireyim mi abi?
Ya bu ben geri alacağım ya bu el.
Tamam gel.
Sıkıntı yok. Kısayı aldınız mı?
Evet.
Uzuna bakıyorum.
B bomba geldi.
B'ye girebilirler bu el.
B geldi, B, B. Oyun B, oyun B, oyun B.
B'ye girebilirler. Dön.
Döndüm.
Bir ölü, bir tane daha var. O da ölü.
Oyunda.
Ölme B'ye bak.
Bir tane daha var.
Yeşil ev var daha Jack.
Bir tane daha var.
O da orada.
Base base base.
B yolu. B yolu, B yolu.
Vurdu beni.
Döndüm.
90 can Beyoğlu.
Seni bekliyor ha.
Girmedi.
Duydu seni Jack. Girmediler mi?
Gidiyor.
Girmediler abi. Şu an giriyor.
Gidiyor.
Çöp geçti. Çöp.
Öldü bir tane.
Bir kişi kaldı.
Bir canım var.
Senin yanında oynuyorum.
Bir canım var.
Arkaya alsana abicim, City'yi aldım.
Helal.
Helal, çok iyi abi.
Evet.
Gladio kazandı.
Hadi daha el vermek. A'yı ben yine yakın alacağım. Jack tekli bomba alsana varsa abicim.
Uzuna bomba geldi.
Yeşile vurdu beni. Tarayarak çıktı ya.
Döndüm ben.
My bad. Yeşil ev girdi bu arada. Seni bilmiyor varsa birisi. Mid var.
Helal.
Bit bit.
Kısaya geri al. Helal.
Öldü bir tane daha.
Yeşil ev, yeşil ev.
Yeşile yeşile yeşile.
Yeşil ev balkon, balkon, balkon.
Yeşile balkon balkon short koşuyor.
Bir can, 50 can, 50 can.
Beni bekliyor.
Spike.
Helal lan.
Helal.
Çok iyi lan Simon.
Gladio kazandı.
A'yı yakın aldığınca sıçıyorlar. Sıkıntı yok. Yine alacağım ben. Korkuyorlar.
Abi ben A yakınım. Bir tane mid deneyeyim mi lan?
Bomba bölgelerini koru.
Dene. Dene abicim. Taarruza döndüm.
Ben B'deyim bu el.
B'ye git tamam. Kısa yakın al gel Jack.
Bir dakika. Bomba var. Atıyorum bir tane. Yemedi tekli babamı.
Long bir ölü.
Smoke geldi.
Kısa öldü. Balkon dikkat.
Helal. B yolu ses alıyorum. Rampa tarafında.
Long var, long var.
Bitirmedi.
Bir tane long var.
5 ve 300'e.
Long oynadı.
Sivor dön.
2 long.
Uzun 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 uzun.
İki kişi
2 long
Long var, long.
tam kafadan.
geldiler abi.
Kısa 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 kısa.
Bir short bir long, iki short bir long.
Short, short 30 can.
Üç
Short ölü.
Helal long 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 long.
kişi, bir kişi kaldı.
Side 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 side.
Fight.
Lider katili.
Beraber.
Nice.
Low low. O Erhan abi oyna.
Beraber.
Solda.
Helal lan Timur.
Nerede lan? Bilmiyorum ki amına koyayım.
Helal hadi hadi bitiriyoruz.
Gladio kazandı.
Aldı bittik hadi ya beyler. Uzatmayak daha aynen.
Aferin oğlum helal.
İşte.
Lütfen.
Ha oradan bir tane chat.
B B B B B. B Mustafa.
Evet döndüm. Bir tane bit var. Bir tane bit var. Bir tane bit var.
Yeşile alt.
A bit var.
B yok.
Ambulans rushlıyor, ambulans rushlıyor.
Short short oynadı ha. Short 2 oynadı. A side.
B yok lan.
Oyun A oğlum ya.
B B deyince hepsi sandım makarna.
Kanka iki tane gördüydüm lan.
Bengo çok dönmüşsün.
Bomba kuruldu.
Abi Arda'nın infosuna göre de oynuyorum.
Nereden sıkıyor lan?
Bekliyorum bekle bekle süremiz var.
Alırsınız ha bu arada.
Gel. Yanımdaki kim?
Crossluyum kanka.
Var mı ki?
Vuruş 30 can. Pit. Pit 30 can. Ağaç da. Ağaç 30 can. Ağaç.
Mum var mı?
Var.
Yürüsene beni, yürü.
Arka.
Arka.
Arkan.
Arkan arkan.
Enti.
Zula kazandı.
Ah ah oğlum var ya, bir yalan atıp bunda
Kanka öyle bir B dedi ki 20 tane var sandım amına koyayım.
Short var.
Long'a bekle, ilk short'a bak.
3.5 yemedi.
Helal tamam.
Short öldü.
Long.
Long var.
Longa smoke, longa smoke.
Attım.
Short gir.
Long dikkat.
Gir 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 short'a gir.
Yeşile balkon vardır ha.
Uzun vurdu beni kanka, gelin artık. Allah aşkına.
Long.
Balkon vardır yeşile.
Long bir can, long bir can, long bir can.
Boiler ya.
Bir tane daha long.
Kısaya fake atıyorum Jack.
Boiler.
Boiler 2 ya.
Lider katili.
Ev ev ev.
Bekle abi.
Aa dönelim mi lan? Diğeri nerede?
Balkon pikliyor.
Diğeri de uzun mu?
Diğer adam uzun değil mi?
Evet uzun.
Evet.
Uzun uzun.
Dur abi kısa oynayacağım, bekle.
Bekliyorum.
Kısa oynayacağım.
Tek başınasın.
Üstüme koştu uzun. Vurdu beni site.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Üç kişi.
Helal.
Gladio
Oğlum kulaç vermem. Hadi lan beyler.
Devre.
City'de abi tutmamız lazım ha. City şu an.
Roller değişiyor.
Nerede sıkıntı var söylesene.
Bence nerede sıkıntı biliyor musun? Uzundan çok giriyorlar. Uzuna dikkat etmemiz lazım. Yeşil evi yakın aldığımız her roundu almıştık. Yeşil evi alalım.
Alalım bak, Geliyor, uzun
Gel gel tamam. Gel.
Risk alalım ya abi.
O zaman Simor seni baitleyecek mi?
Ne Simor abi?
Boiler var.
Suat orada, Suat Suat.
Ha Suat mı orada? Yeşil ev yakın. Geldi balkon.
Yeşil balkon. 7. Yeşil balkon bomba yedim.
Mustafa dönme fake'i versene be.
Helal oğlum.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Döndüm.
Dön Mustafa dön.
Mid içi, mid içi.
Arda döndüm.
Mid içi. Ha şeyde midde.
Evet, midde, tam midde.
Bekle long long gittim. Long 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 gittim.
Yeşil ev alt var. Yeşil ev üstü aldım Rengo.
Long. Long.
Kısa açılsak. Kısa var, kısa yakın. Öldü.
Tam long 1, long 1. Bir tane.
B yok şu an.
Kısa bende Rengo.
Yeşile bakın.
Yeşil ev.
Kısa
Yeşile.
Kısa oynadı, kısa oynadı, kısa oynadı.
İki kişi.
Yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev.
Kaldı. Lider katili.
Boiler'ı aldım. Rengo sen ne abicim? Beni de vurdu lan. Balkon.
30 can.
Sessiz.
1 ve 2.
Sana bakıyor. Ananı sikeyim.
Dön boiler. Geri fake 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 fake. Ambulans.
10 saniye aynen.
Balkon.
Gördü seni.
Görmedi görmedi.
Boiler.
Yani bir mi?
37 can.
Helal. My bad, my bad.
Gladio kazandı.
Hepimizin amına koyayım.
Abi risk aldım bak bakmadılar görüyor musun?
Oğlum, eli veriyorduk
Helal lan sana Cenk.
Bomba bölgelerini koru.
Arç yap lan şovunu bu el.
Kısa geldik.
Dön dön.
Yine öldü.
İyi.
Sus.
Kısa kısa kısa.
Asist kralı.
Helal Suat.
Bir kişi kaldı.
O da kısa, o da kısa, o da kısa, o da kısa. Oynadı. Site 2.
Asist kralı.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Çok iyi çapraz aldık bırakayım.
Suat ananı sikeyim Suat senin.
Orası.
Orospu.
İkile bomba attı. Öldü.
Dön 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 Mustafa dön.
Var var, B yolu var, B yolu var.
Oynamadı, oynamadı, oynamadı.
B dönüyorlar, B dönüyorlar, B dönüyorlar, B dönüyorlar, B dönüyorlar.
Yine benim bombamı dedi. Benim bombamı dedi Mustafa.
3 tane, 3 tane, 3 tane B.
Dön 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 dön, B dönüyorlar.
B, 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 B.
Giremez giremez.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Aldım.
Açıldım, vurdum, kaçtım.
Nice lan.
Erkan abi gel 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 yana oynayalım. Bitteyim yanımda.
Mitte lan. Bekle, bana sıktı an çık.
Bir sol, bir sol.
Pik at lan, pik at lan.
Gel.
Sikerim lan, koş.
Geldim lan senin yanına. Suat geldim lan.
Öldü.
Vurun analarını.
Geldim lan.
İki kişi.
Lan.
Vurun lan.
Bir kişi.